Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah ama ba'd. Ticaret mallarının zekatı ile alakalı bölümle devam edeceğiz. Dün sığırların, ineklerin, büyükbaş hayvanların zekatından genel olarak, özet olarak, kısa olarak bahsettik. Çünkü çok fazla aramızda çiftçilikle uğraşan kardeşimiz yok. Bize lazım olan, önemli olan, bizim için ehemmiyetli olan ticaret mallarından, gümüş ve altından verilen zekattır. İnşallah şimdi onunla alakalı ahkamı öğrenmeye çalışacağız. 200 dirhemden daha az olan gümüşte zekat yoktur. Bakın dirhem denen ölçü birimi o dönemki paranın adıdır yani. O zaman da paralar gümüş ve altın olarak basılıyordu ve bir ağırlığı vardı. Yani bir dirhem işte 3 gram altından mesela basılıyordu. Tabi bunlar zaman içerisinde hep değişmiş. Emeviler hilafeti döneminde dirhemin ağırlığı değiştirilmiş. Abbasiler hilafetinde dirhemin ağırlığı değiştirilmiş. Osmanlı Devleti'nde dirhemin ağırlığı değiştirilmiş. Ama değişmeyen bir ölçü birimi var, o da gram. O da yaklaşık olarak 80 gram. Yani her zaman malumdur çocukluktan beri toplumda bize öğretilen 80 gram altını bulursa ona ne düşer? Zekat düşer. Gümüşte de 200 dirhem, yani karşılığı da takriben gene bu kadar bir gram ağırlığı yapıyor. Eğer 200 dirheme ulaşırsa gümüş, üzerinden bir yıl geçince de o gümüşün 5 dirhem zekat verilmesi gerekir. Burada icma vardır. İbn Hazm icma naklediyor, İmam Serahsi, İbn Kudame. İcma var ki eğer gümüş 200 dirhemi bulursa karşılığı da işte gram olarak dirhemin ağırlığı dediğim gibi 70-80 gram arası dönemden döneme değişmiş ama genel olarak 80 gram olarak söyleyelim biz anlayacağımız dilden. 80 gram bulduğu zaman orada 5 dirhem vermek gerekiyor. Artık 80 gramı 200'e böldüğünüzde bir dirhemin ağırlığına kadar çıkarsa çarpı 5 yapacaksınız. Ona göre gümüşten zekat vereceksiniz. Şöyle bir şey caizdir cumhur ulemaya göre. Gümüşü altına çevirip altın üzerinden zekat verebilirsiniz kolay olması için. Veya elinizdeki ticari mallarınız var. Ayakkabı satıyorsunuz, ayakkabıcısınız. Veya buna benzer başka işleriniz var. Başka ticaretlerle uğraşıyorsunuz. Böyle mutfak eşyaları satıyorsunuz veya farklı şeyler. Bunların değerlerini, mali değerlerini altına çevirip altın üzerinden de verebilirsiniz. Yani bunu genel olarak caiz olduğunu belirtmiş alimler. Bu biraz daha kısa, kolay, anlaşılır olan yol oluyor.
Amr İbni Hazım'dan rivayet edilen hadisten bunu alimler bu icmayı çıkarmışlar. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'un rivayet ettiği, Darikutni'nin ve Beyhaki'nin de rivayet ettiği şu hadiste 200 dirheme ulaşmadıkça gümüşte zekat yoktur. 200 dirheme ulaştığında 5 dirhem zekat vardır. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Muaz'ı Yemen'e gönderirken ona şöyle söylemiştir. Bu hadis de Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde, Ebu Davud ve Tirmizi'nin de Sünen'inde var. 200 dirhemin altında olan gümüşte zekat yoktur. 200 dirhemde 5 dirhem zekat vardır. Yani 200 dirheme ulaşırsa 5 dirhem. 200 dirhemi aşan miktar 40 dirheme ulaşmadıkça bu kısımdan ayrıca zekat verilmez. Yani elinizde 220 gram, 220 dirhem gümüş varsa ona zekat gerekmez. O 240 dirhemi bulacak. O 240 dirhemi bulacak. Bulduğunda da 40 dirheme ulaşınca önceki 5 dirhemle birlikte 1 dirhem daha zekat verilir. Yani 200 dirheme 5 dirhem, 240 olduğu zaman 6 dirhem yapar. Çünkü 40 dirhem orada 1 dirhem olarak zekat verilir. Dediğim gibi bu dirhem dediğimiz ölçü birimi Emevi, Abbasi, Osmanlı yani devletlerin parayı altın ve gümüş olarak bastıkları dönemde altının ve gümüşün değerine göre değişen ölçü birimleridir. Ben size genel kıstası verdim. O da 80 gram altın üzerinden hesaplayın inşallah. 200 dirhemin 80 gram altına yaklaşık tekabül ettiği üzerinden hesabınızı yapabilirsiniz. Ebu Hanife'ye göre nisap miktarı olan 200 dirhemden fazla olan gümüşte her 40 dirhem için bir dirhem farz olur. Bu aynı zamanda Ömer İbnül Hattab'ın da sahabeden görüşüdür. Ebu Yusuf Muhammed ve İmam Şafii'ye göre nisap miktarı olan 200 dirhemden fazla olan gümüşte az olsun, çok olsun, hatta bir dirhem bile fazla olsun 40'ta bir hesabıyla zekatını vermek gerekir. Bu görüş de Ali İbni Ömer, İbrahim en-Nehai'nin görüşüdür ki alimler arasında ihtilaf buradadır. Yani gümüş 200 dirhemi bulduğu zaman, 80 gramın üzerine çıktığı zaman farz edelim ki 201 dirhem oldu veya 203 dirhem oldu. Tamam. Burada alimler iki görüşe ayrılmışlar. Birincisi az önce hadisleri okuduğum mezhep üzere olan Ebu Hanife'nin ve Ömer İbnül Hattab'ın mezhebi. Onlar diyorlar ki 240 dirheme ulaşıncaya kadar bir dirhem vermek gerekmez. Bu ikinci mezhebe göre de az olsun çok olsun. Eğer diyor oraya 200 dirheme aşan bir rakama ulaşırsa mesela 205-210 dirhem gene orada tıpkı 240'a ulaşmış gibi zekat vermesi gerekir diyorlar. Allahu alem, burada ihtilaf var. İbn Hazm uzun uzun bunu El-Muhalla'da anlatıyor. İki tarafın rivayetlerini tek tek irdeleyerek Allah'ın doğrusunu bilendir. Bakın buna benzer zekat mevzularında ihtilaflı olan, yani zekat vermenin ihtilaflı olduğu meselelerde alimlerin cumhurunun o meselede zekat gerekir demesinin çoğu zaman illeti Zekatın daha fazla verilip fakirlerin zekattan daha fazla yararlanmasıdır. Mesela borç mevzu gelecek ileride. Borcun kısımlarını anlatacağız inşallah. Bir yakın zamanda dönecek borç, bir uzak zamanda. Siz borç vermişsiniz adama 50 milyar, biraz sonra size döndürecek. Bir de 50 milyar vermişsiniz, bir sene sonra döndürecek mesela. Şimdi bir tanesinin vermesi %50 garanti, bir tanesinin vermesi %90. O adam sözünde o kadar duran. Her birinin durumuna göre borç verme değişir, zekat verme değişir. Şimdi eğer o borç verdiğin 50 milyarı kendi malın sayıp zekatını vereceksen o mala zekat düşer. 50 milyar nisap miktarını aşıyor. Ama baktın ki borç geri dönmeyecek bir borç. Alimler demişler ki geri dönse de dönmese de kişi sanki kendi elindeymiş gibi zekatını verir o malın demişler. Bunun amacı ne? İlleti ne? Fakirlerin zekattan daha fazla yararlanmasıdır. Fakirlerin zekattan daha fazla yararlanması, daha fazla zekat toplayabilmektir. Bu beytülmalın, İslam devletinin maslahatınadır. Çünkü devletin varlığı dinin varlığıdır. Cihadın, mücahitlerin teçhizatlandırılması dinin varlığıdır. O yüzden Şeyhülislam İbn-i Teymiye Rahimullah işte zekatlarımızı fakirlere versek mücahitler aç kalacak, mücahitlere versek fakirler ölecek açlıktan. Ne yapalım dediklerinde mücahitlere verin fakirler ölsün diye bir fetva veriyor. Sebebi mücahitlerin varlığı, mücahitlerin ayakta durması, mücahitlerin dini ikame için savaşmaları, dinin ayakta kalması, şeriatın ikame edilmesi demektir. O yüzden mücahitler ileride gelecek kime zekat infak edilir, kaç gruptur inşallah bunları da işleyeceğiz. Tek tek hangi gruplara vermek gerekir? Onlar arasında en faziletli grup Allah yolunda cihad eden mücahitleri teçhizatlandırmaktır. Tavus el-Yemani'ye göre ise 200 dirhemin üzerindeki fazlalık 200 dirheme ulaşmadıkça bir şey gerekmez. Yani Tavus'a göre de 200 dirhemin üzerine bir 200 daha gelecek. Yani 400 dirhem olacak ki tekrardan zekat diyor o kişiye vacip olsun. Fazlalık o zekat. Zaten 5 dirhem vacip oldu. Üzerine bir dirhem daha vacip olması için 200 dirhem daha artması lazım. Bu fakihler görüşlerine Ali'nin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği şu hadisi delil gösterdiler. 200 dirhemde 5 dirhem zekat vardır. Az önceki hadisle aynı kısım. 200 dirhemden fazla olan gümüşte bu hesaba göre zekat vardır. Hadiste böyle geçiyor. Yani febi hisabi zalik, bunun hesabına göre zekat vardır. İşte burada lafzın delaleti ihtimalli olunca alimler ihtilaf etmişler. Yani hesabına göre zekat verilirden kasıt 200'e 5 dirhem diye. O zaman bir 200 daha bir 5 dirhem daha demektir algılayan alimler demişler ki 400 dirheme ulaşacak ki 10 dirhem adam ne yapsın? Zekat versin. Yani diğer grupta diyorlar ki فَبِحِسَابِ ذَٰلِكَ, yani hesabına göre zekat verilir ifadesi diğer hadiste şerh edilmiş. O da ne? 40 dirhemi daha üzerine koyduğunuz zaman bir dirhemi daha ne olmasıdır? Vacip, farz olmasıdır. Bir 40 daha olsa 80 yapar, 2 dirhem yapar. Bu şekilde 200'e kadar zaten takriben 5 dirhem yapıyor. Bu şekilde hesap ettiğinizde aslında aynı yere çıkıyor. Dolayısıyla bu ihtilaf Allah'ın doğrusunu bilendir. En güzeli 240'a ulaştığında bir dirhem eklemek, 280'e ulaştığında bir dirhem eklemek, 320'ye ulaştığında bir dirhem eklemek. Zaten 400 dirhem olsa 10 dirhem vereceksin. Her 40'ta da bir dirhem verdiğinde zaten aynı yere çıkıyor. Fakirler zekattan faydalanmış olurlar. Ama biz illeti 200 dirhemden sonra bir 200 daha ulaşmayı beklersek o zaman orada arada verilecek 2-3 dirhemden fakirler mahrum kalacaklar. Tekrar söylüyorum, zekat babını fakihlerin kitaplarından nerede okursanız okuyun, fakihlerin birçoğunun ihtilaflı noktalarda zekatı teşvik etmesinin sebebi fakirlerin zekattan daha fazla yararlanmasıdır. Hangi maldan ne kadar zekat verileceği açık naslarda belirtilmiştir. Diğer kapalı nasların delaletinin zannının içinde bulunan meselelerde de alimler insanları sadakaya, zekatta teşvik etmişler ki rahmet, bereket ayı olan Ramazan ayında fakirler daha fazla ne yapsınlar? Bu konuda faydalansınlar. Yine diyor ki 20 miskalden az olan altında zekat yoktur. 20 miskal 24 kıratlık bir ağırlık ölçüsüdür. Bir kırat 5 arpa ağırlığında olan tartı birimidir. Bir miskal 81 gramdır. Bir miskal 81 gramdır. 81 gram altından daha az olan şeyi vasfediyor. Yani 80 gramın altında, 81 gramın altında zekat yoktur diye. Çünkü Amr İbni Hazım'dan rivayet edilen şu hadiste peygamber diyor ki altının değeri 200 dirheme ulaşmadıkça onda zekat yoktur. Yani altınla gümüşün bakın hadiste ifade edildiği üzere ölçüsü 200 dirhemdir. O da 80 grama tekabül ediyor. Burada zaten İmam Serahsi açıklamış. Allah ona rahmet etsin. 200 dirhem hem altında hem zekatta 80 grama tekabül ediyor. 81 gramın altında olsa gerekmez. Bazı alimler demişler ki 79, 80, 78 gram da olsa gene zekat verir. Normalde nisaba ulaşmadı değil mi? Nisap kaç gram? 81 gram. Normalde nisaba ulaşmasa dahi o küsurata geldiği zaman zekat verir demişler. O küsuratta zekat verilmez diyenler de peygamberden şu hadisi delil getirmişler. Diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hadis Darikutni'de, Beyhaki'de rivayet edilmiş sünenlerinde. Küsurattan bir şey alma, 200 dirhemde 5 dirhem zekat vardır. Bunu aşan miktarda her 40 dirhemde 1 dirhem zekat vardır. Yani bu hadisi de delil alanlar demişler ki 79 gram olsa gene vermez adam. Ama 81 grama ulaştığı anda 80.99'u aşmış, tam 81 gram olmuş 00, orada artık zekat gerekir. Ama tekrar söylüyorum, fakihlerin cumhuru küsuratta da verileceğini söylemişler. Bunun illeti fakirlerin zekattan daha fazla faydalanmasıdır. Yani tamam, Allah onu sen 79 gram altının varken zekat vermesen ondan dolayı Allah seni cehennem azabıyla tehdit etmez. Cehennem tehdidiyle karşı karşıya kalmazsın. Ama o küsuratla ödesen güzel olur. Yani o küsuratla olsa sen zekatını versen en azından sadaka olarak sana yazılmış olur. Amel defterine hayır bir amel yazdırmış olursun ki yani 79 gram altın bugün kaç para yapıyor ben bilmiyorum da bildiğim kadarıyla geçen sene 5-6 milyar dolayında bir para yapıyordu veya 7 milyar, Allahu alem. Hani 6 milyar zaten paranız olsa kenarda 80 gram altına tekabül eder. Onda biri 600 milyon, 600 milyonda dörtte birini vereceksiniz, o da 150 milyon. Yani 150 milyon bizim çerezimize, boğazımıza, çoluk çocuğumuza harcadığımız bir para. O yüzden 3'ün 5'in hesabıyla cimrilik yapıp nefsini helak edenlerden olmayalım. Allah'tan bu meselede inşallah hakkıyla korkanlardan olalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir dinar 10 dirhem değerinde idi. Bir dinar 10 dirhem değerindeydi. Bu hadis 20 miskale ulaşmadıkça altında zekat olmadığını açıkça belirtmiş olmaktadır. Dediğim gibi bu ölçü birimleri peygamberin döneminde başka, Emevilerin ve Abbasilerin döneminde başka olmuş. Özet olarak 80 gram bulması esastır. Devam edeceğiz inşallah. Bu konu biraz uzun çünkü malın çeşidine göre zekatın çeşidi de değişecek. Elinizde bir mal var, daha satmamışsınız, deponuza çekmişsiniz malı mesela. Şu kadar depoda malım var, onun zekatı verilecek mi verilmeyecek mi? Bu gibi mevzular da gelecek inşallah. Sözlerimizde bir güzellik varsa Allah ve Resulünün sözlerinin güzelliğinden, bir kötülük varsa nefsim ve şeytanımdandır. Ve ahire davanen elhamdülillahi rabbil alemin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.